Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, aa, aşık oluyorsunuz. Aşkla ilgili konularda oldukça desteklendiğiniz bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak istiyorsanız da çok destekleniyorsunuz. Hobi edineceğim ben, kendime yeni bir hobi bulacağım diyorsanız da bu haftayı mutlaka değerlendirmeniz gerektiğinden bahsedebilirim. Şimdi kariyerle ilgili konularda aslında oldukça şanslı bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Kariyeriniz vasıtasıyla başka yerlerden para kazanabilirsiniz. Komisyonculuk da gibi konular gündeminizde olabilir ama aileyle ilgili konulara birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü aile sebeple kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Sorumluluklarınızı yerine getirmekte zorlanabilirsiniz ama ilginiz, odağınız daha çok kariyer konuları olacak. Bir de aklınıza fikrinize düşen bazı düşüncelerin sizi manipüle ettiğini fark etmenizi rica ediyorum. Böyle bir rüyalar görebilirsiniz. Bu rüyaların etkisinde kalabilirsiniz. Bütün gün o rüyayı düşünebilirsiniz. Ya da söylemlerinizde birazcık daha sivri dilli olmak biraz can sıkıcı hale gelebilir. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Zihinsel olarak çok aktif bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Eğer evli bir yükselen yaysanız bu hafta, evet demin de söyledim, çocuk konularında oldukça destekleyici bir süreciniz olduğu gibi eşinizin işiyle ilgili bazı değişiklikler de gündeme gelebilir ve bu değişiklikler sebeple belki yer değiştirmeler söz konusu olabilir. Ama gündem konusu daha çok eşinizin sorumlulukları ve eşinizin işi olacak gibi gözüküyor. Bu noktada belki o şehir dışına gitmek, yerleşmek konuları, ay ben ne yapacağım diyebilirsiniz ama unutmayın, sizin için oldukça destekleyici bir sürecin içinden geçiyorsunuz.